Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Modlu Survivor'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda da kankim var. Hoş geldin kanki.
Hoş buldum kanka.
Bugün seninle korku moduyla beraber birinci günden 100. güne kadar hayatta kalmaya çalışacağız. Ve bunu da seri seri halinde videoları çekip YouTube'a yükleyeceğiz inşallah. Önce modumuzu bir göstereceğim.
İnşallah gösterelim arkadaşlar.
Şu kitabı al bakayım kanki. Bak eline al kitabı, feneri tutma, ekran parlak.
Oo.
Bak. Bize zorlayacak iki tane karakter var burada kanki. İlk şu en soldaki keçi boynuzlu var ya.
Oo.
Keçiye benziyor böyle. Koç.
Ay. Bu ne ya?
Ha.
Ne korkunç bu.
O ondan sonra bir sürü karakter var da ben sayfayı niye değiştiremiyorum? Kanka bana baksana bir. Bak kitabı bana doğru çevir. Kitabı. Sen dur al o kitabı. Ha. Yaratıkları göster tek tek. Ne var? Oo, Rux varmış. Karakterlerin gücü yazıyor. Oha kanka bunlar bayağı tehlikeli bu arada. Tamam. Neyse o zaman bu yaratık İngilizcemiz yetmiyor. İngilizcemiz yok. O yüzden şu köyü sömürelim gel.
<laughs>
İngilizce yetmiyor kanka, gel boş ver.
Bir de
<laughs>
sömürelim arkadaşlar. Kanala bu arada abone olmayı unutmayın.
Aa bak ben onu demeyi unuttum. Abone ve like atmayı unutmayın ha. Bunlar bizim için çok değerli. Sen oraya mı giriyorsun lan? Tam da gireceğim eve girdin ha. Ben nereye girdim? Burası değil. Oo. Kanka bu köylülerin evleri sanki değişmiş gibi la.
Ya karlı bir yom ya.
Yok önceden böyle değildi ya. Bu yeni gelen güncellemeden sonra birkaç eklenti olmuş gibi köylere. Kanka ben sandık bulamadım.
Ha, bayağı değişmiş.
Sen bulabildin mi? Bu arada ben yatakları topladım.
Buldum ya bayağı bir.
Sen de kendine yatak al. Büyük ihtimal buradan bir evi kendimize alırız şu an geçici bir sürelik olarak.
Aha eşek yok mu ya eşek?
Şey ne yapacağım oğlum?
<laughs>
<laughs>
Domuz var la.
Oğlum ben aha sandık. Ha, kağıt var.
Ne çıktı?
Kağıdı ben ne yapayım ya? Kağıt çıktı bir de kanki.
Yazı yaz bir.
Paket çıktı. Boş diyor. Dolu da olsa neyse işimize yarar ben. Kanka ben bu kitapları koyuyorum sandığa.
Neyse.
Herhangi bir sandığa koyuyorum kitapları.
Tamam.
Onlarla işimiz olmayacak. Oyunun verdiği daha doğrusu modun verdiği fener bizde kalsın.
Tamam.
O güzel aydınlatıyor.
Aa, şey de var baksana. Şurada domuz çiftliği de yapabiliriz.
Ne kanki?
Baksana domuzlar var la. Oha.
Ne?
Köylüler.
Neyse kanka bir eve girelim. Gel gel. Beni takip et, şu evde geçirelim bu geceyi. İlk günü bitiriyoruz.
Tamam gel geç.
Birinci geceyi hallediyoruz. Gel. Burası neymiş lan? Kanka köyden yemek bulmamız lazım. Sende yemek var mı? Sen bulabildin mi sandıktan? Hı?
Sadece şey var. İşte çiğ şey var. Tavşan var.
Ha, neyse siktir et o zaman.
Oo, oo ne yakıştı ya.
Bakalım.
Yataklara bayağı yakıştı baksana.
Kanki. Kanki sus.
Uyum.
<laughs> Kanka sus. Neyse daha gece olmadı.
<laughs>
Kanka köylü geliyor dur. Yat zıbar. Zıbaramıyorum. Daha gece olmamış. Hadi be.
Lan hayır.
Bak köylü. Döv lan şunu.
Dur oğlum dur, şey gelir şimdi.
Ne? Demir golem falan görürse şimdi içimizden geçer.
Aa,
<laughs> Vur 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 vur. Ölmüyor lan. 9 canlı sanki.
yana çok.
He.
Ha. Yat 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 yat.
Adam elinde fenerle uyudu anasını satıyor.
Daha güvenli oluyor kanka yaratıklara karşı.
Ne alaka kanka, adam feneri görünce kaçıyor mu?
Ya biz korkan bir kanka. Ya şey ya.
O zaman kanka yukarıdaki sen demir golemi kesebilir misin?
Köylüye bak lan.
Konuşamadım lan bir an.
Kanka önce şey yapmamız lazım. Balta falan.
Tamam sen burada zaten ağaç bulmamız birazcık zor.
Balta varsa
Zor olduğundan şu köylülerin evlerindeki tahtaları sömüreceğiz mecbur. Ben açlıktan yürüyemiyorum, haberin olsun. Benim pil bitti. Ananı
şey buldum.
Oğlum ya. Önüme kapıyı açtım ya, yaratık karşımda belirdi şerefsiz ya. Aha zombi yaktı beni. Ya koşamıyorum kanka, ben öldüm galiba. Ben öldüm, canımı bir.
Kanka hayır. Ben koruyorum kanka.
Tamam kaçtım ben. Neredesin sen? Tamam eyvallah, onlar köylü yiyordur.
Buradayım da.
Boş ver, onlar köylü yiyor. Ben burada biraz buğday buldum.
Lan hayır. Lan lan lan.
Ne oluyor oğlum?
Bu ne Serdar?
Ne oldu, ne oldu? O ne lan?
Gelsene. Şuna bak.
Oğlum köylüye ne olmuş?
Şuna bak.
Kanka bana getirme, vallahi canım yok. Git aşağı kaç, bir şey yap. Kanka bu bizi yer. Ağza bak anasını satayım. Kanka ne yapacağız?
Dur lan dur şimdi öleceğiz.
Kanka vallahi bana getirme oğlum, ne kadar korkunç bir tipi var bunun ya. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Ya oğlum niye? Ya oğlum zaten canım yok.
Kanka ne yapayım? Ben de öleceğim.
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Düştüm la. <laughs> Demek ki neymiş?
Kardeş.
Kanka modun bir şeyini öğrendik. Demek ki her gördüğümüz canlıya güvenmemek lazım. <laughs>
Aynen öyle.
Acaba bu sadece köylülerde mi var kanki ya?
Köylü ne oldu bilmiyoruz ki. Mod şeylerde de olabilir.
Kanka İngilizcem yetmiyordu.
Hayvanlarda da.
Yetseydi onu okursam. <laughs>
Valla şey bulacağım burada şimdi. Ya eşek yok mu ya?
Şey ne yapacağım oğlum? Bak aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Tövbe estağfurullah ya.
Buraya şeyi çağırırız. <laughs>
Neyse ben.
Lan demir golemi nasıl keseceğiz? Gel şu demir golemi kesmek.
Kanka neyse onu keseriz. Ben bir şu açlık sıkıntısını gidermek için ben ekmek yapacağım. Ekmekleri halledeyim de.
Dur getir bana da biz de yiyelim ya.
Tamam kanka bölüşeceğim. Artık ne kadar çıkar bilmiyorum. Şöyle şey yapma masasını bir koyayım da şuraya.
Vay şu köylü nasıl bir şey? O hala orada ha.
Al kanka 6 tane çıktı. Ananın.
Lan ne oluyor? Kırmızı gözler çıktı ha. Ana.
<laughs>
Lan.
Al kankim. 3 tane sana 3 tane bana. He bir de ananın bana geldi.
Gelmedi at.
Al. Bir de şöyle bir sıkıntımız var kanka.
Lan.
Gün geçtikçe mesela hani biz gelişiyoruz ya, gelişim yaptıkça yaratıklar da güçleniyor, haberin olsun.
Evet.
Gün ilerledikçe.
O
Yani biz ne kadar güçlenirsek onlar da öyle güçleniyor.
zaman bizim bir an önce
Zaten ilk başta kapıyı açar açmaz spam yedim anasını satayım. Karşıma belirdi. Bir de seni öyle bir değişik bir köylü kovaladı. Yani başlangıç için bunlar fazla bence.
aynen öyle şu demir golemi keselim biz.
Kanka kutup ayısı saldırıyor. Ya oğlum durup dururken niye kutup ayısı geliyor ya?
Belki de bizi şu an izliyorlar. Orada en son köylü var.
Oo.
Oh. Lan Allah'tan var ya.
Gözümün önünde öldü adam.
Adam tek attı ha.
Canım full müydü kanka? Full olması lazım, tek giden anasını satayım.
Tek attı görüyor musun?
Kanka köylerde fırın mırın bulabiliyorsak onları da sömürelim. Ananı satayım, benim ekrana ne oluyor?
Benim ekran.
O zaman ne yapabiliriz kanka? Fırın mırın her şeyi bulalım.
Şu domuzları öldür.
Bu bölüm zaten full yağmayla geçecek büyük ihtimal. Kendimizi toparlamaya.
Aynen öyle. Aynen öyle şu an.
İkinci bölümde de büyük ihtimal madene bir gireriz. Demir falan kasarız. En son şu barınak için şey yaparız.
Evet.
Şu anlık geçici olarak köyde kalmamız en mantıklısı bence.
Aynen öyle. Şu an şey zaten. Baksana yaratıklar da şurada bu yerde izliyor bizi şu an.
Ha, oğlum onlar zaten her daima izlemdeler zaten.
Bence.
Hiç şey yapma onu. Ben şunları tahtaya çevireyim.
Of. Ya.
Kanka ben bir şey geçeceğim. Taş devrine geçeceğim. Kazma falan. Sen demir golemi kesmiş miydin kanki?
Dur kesiyorum şimdi.
Tamam sen onu hallet. Kaç demir kalıyorsa onları harcamayalım kanka. Bu bölüm madene giremezsek bir dahaki bölüm mutlaka madene girer. İşimizi hallederiz büyük ihtimal.
Lan hayır.
Oğlum çok stick yaptım ya.
Neyse bana lazım olur oğlum.
Ha, sen de kullanırsın da doğrusu ikimiz de. Ben kazma yaptım kanki. Şuradan ben bir taş devrine geçiş yapıyorum. Kanka şu köylüler beni korkutmaya başladı ha.
Dur ben de geç.
Dik dik bakıyor yarım saatten beri.
Her an o ağzı açık yaratığı atmış.
Vallahi. Sanki yaratığa dönüşüp içimizden geçecek gibi bir his var.
Ya ben sana korunaklıyım da. Sen açıktasın şu an biraz.
Kanka ben taş kasıyorum şu an.
O.
İkimize de taş eşyalar yapayım.
Lan şey. Oo.
Ne oldu aga?
Kanka geç. Akşam oluyor. 4 tane çıktı ya demirden zaten.
Ha, 4 tane. Tamam kalsın. Eğer zor durumda kalırsak büyük ihtimal kılıç yaparız onlardan. İkimize de.
Ya bu da çiftlik de yapar. Patates de var. Patso.
Tamam patatesleri de topla kanka. İkimize ben bir kazma yapıyorum aga.
Bu köylüler ne? Bu köylüler ne ilkel be? İlkel köylüler.
Balta da yaptım kanki ikimize. Neredesin aga?
Buradayım. At şey de atsana. Kazma var.
Al aga. İkimize de yaptım.
Oğlum şu an çok korkunç oldu. Ortam şu an çok korkunç ha.
Şu an gerici aynen. Bir de Kanlı Ay diye bir şey var. Mod paketinde okurken gördüydüm. Kanlı Ay var böyle.
Oo.
Kanlı nasıl diyeyim sana? Böyle ortalık kıpkırmızı oluyor işte.
Bak bak bize gelenler bunlar, göstereyim gel istiyorsan.
Bak bana ne çıktı biliyor musun kanka?
Seyirciler.
Göstersen bana dur.
Şu şu köylü var ya.
Ben dur oldum ya. Bak. Ha o çıktı. Sayfayı bir çevir bakayım. Yok bana hangisi geldi? Yok. Aa şu şu şu. Bak siyah bir tane var görüyor musun? Ağlıyormuş gibi gözüküyor.
Ha.
Sağ sayfada.
Sol.
Sağda sağda.
Evet o.
Ha o çıktı demin bana.
Baksana şeytan.
Zaten videoyu izlersen görürsün.
Oğlum şu karanlığa gir. Bak şu karanlığa girsek Serdar. Bak.
Yok kanka yok. Tenha yerlere girmeyelim. Biraz daha ben kömür mömür toplayalım kanka.
Bizi yerler oğlum.
Şuralardan gördüğümüz kadarı taş maş geri kalanlarını da halledelim.
Ya kömür top demir var 3 tane de 4 tane.
Tamam harcamayalım kanka.
Şu an harcamayacağız.
Onu bir dahaki bölüm büyük ihtimal madene ineceğiz gibi gözüküyor. Şu an kalacağımız yerleri falan ayarladık.
Şu an istesek de inamayız.
Modu falan şey yaptık. Zaten 3 tane olay yaşadık gibi. 3-2 tane. Yaratıkla karşılaştık zaten.
Allah.
Diğerleriyle de karşılaşmayız umarım.
Umarım.
Belli olmaz.
Baksana. Şuna bak. Şuradaki köylü. Bak şuna bak. Onu hapsedebilseydik öldürürdük bu arada onu ha.
Kanka peki bir şey fark ettin mi? İlk dakikadan. Bir şey fark ettin mi?
Nasıl bir şey?
Hani ilk şey yaptığımızda çabuk gece olmuştu. Şimdi de gece olmak bilmiyor.
E işte bir sıkıntı var şu an.
İşte bir haltlar dönüyor ama ne dönüyor ben de emin değilim.
Şöyle bir şu şeyleri toplayalım da kömürleri.
Tamam kanka.
Şey topla da şey yapalım. Ocak yapalım.
Ha tamam. Burada patates var galiba.
Aa akşam.
Dur bakayım bu ne? Yok buğdaymış.
Al al al. Al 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 buğdayları.
Kanka bunlar büyümemiş. Büyük ihtimal sen ektin ya da köylü ekti bilmiyorum.
Yok ben ekmedim de köylü ekmiş olabilir.
Aa şurada patates var kanka. Bunları pişiririz. Vallahi tam büyümemiş.
Bunları
Yo bunun aynen patates. Vallahi tam büyümemişler ama mecburen toplayacağız. Yiyecek kaynağımız yok.
ne yapalım, yiyeceğiz. Yoksa öleceğiz.
Bende bir tane ekmek kaldı zaten. Bitti gibi bir şey. Ben kış biyomunu bu yüzden de sevmiyorum kanka ya.
Ama şu an
Yiyecek sıkıntısı çok oluyor.
oluyor da kanka şu an en güvenli biziz aslında.
Kanka ben bir eve girdim.
Biliyor musun?
Fırında patates pişiriyorum.
Dur kanka dur sen.
Şuradan ben bir tahta alacağım. Köylülerden çalacağım. <laughs>
Şu an bir tuhaflık var ha.
Ne gibi kanki?
Kanka şu an çok
Neyse.
sessizlik.
Ha acayip bir sessizlik var değil mi etrafta? Sessizliğe büründü.
Bu kadar sen niye gözükmüyorsun bende?
Kanka yok eğiliyorum o yüzden. <laughs> Evdeyim şu an.
Eğilmeyi bırak. Manyak. <laughs> Koşuyor bir şey mi?
Niye lan ne oldu? Kayboldun mu sandın? Ananı satayım.
Hayır oğlum.
Ekrana bir şey oldu.
Lan.
<clears throat> Şu patatesler de pişsin de eşit bir şekilde bölüşelim kanki.
Oğlum. Dur ben de ekleyeyim de patates.
Tamam. O zaman bunlar bir tek olsun. Ay bir tek olsun ne ya? Pişek olsun işte.
Gece oldu gel uyu gel. Lan yataklar.
Kanka, kanka bir şey geliyor. Kanka buradan çıkarsak bizi parçalar bu. Kanka
Gel altından kazar.
kanka gir.
Şşş, alttan,
Gir gir gir.
alttan kazabiliriz biliyor musun hala? Evi biliyor musun evin yerini?
Ananı. Vallahi ben vurmadım. Yemin ederim ben vurmadım.
Allah.
Yemin billah ben vurmadım kanka gel. Kanka gel kapının önünde.
Ha öleceğiz.
Geri çık. Geri çık kapının önünde. Anam. Ne tarafından
Yatakta doğdum.
nasıl dünya dışına düştün lan? Ne alaka?
Lan orada yaratık.
<laughs> Kapının önünde.
Lan lan lan.
Kanka.
Vuruyorum. Vuruyorum. Vuruyorum.
Geldim.
Aha.
Nerede? Kaçtı lan.
Bak, vurdum kanka.
Onunu satayım. Kanka bu burada ne yapacağız?
İki tane.
Bizim eve gitmemiz lazım. Patatesleri unuttuk. Patates. Aa, kanka çok vuruyor.
Ben oyaladım. Vuruyorum. Vuruyorum.
Gel gel gel. Patatesleri almamız lazım. Dur. Bunlar değerli. Bunlar kaybolmaması lazım. Sen yaşıyorsun değil mi?
Hayır kanka.
Ulan şu ağzıma tüküreyim. Yaşıyor mu dedim, adam gözümün önünde vefat etti.
Dur dur vuracağım, öldüreceğim onu ben öldüreceğim. Bunlar ölünce ne çıkıyordu aga?
Kanka bilmiyorum ama bunlardan bir tane yok böyle. Oha buna ne olmuş lan böyle? Çok değişik bir şey oğlum. Bunun kafası ne böyle?
Vur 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 Sezer vur vur.
Kanka vurulmuyor. İşlemiyor. Ben niye vuramıyorum lan?
Ben bayağı vurdum ya.
Aha vurdum. Kanka tutuyor beni lan bu.
Oo. Şu an bunu kızdırmış olabiliriz bura bura.
Bayağı kızdırdık bu arada. Kanka neyse evde kal gel gel. Sabah olsun, bu sabah gidecek zaten. Gel.
Ya tamam. Gece uyurken geç ayarı kapalı mı diyor sahibi. Ya niye olmuyor oğlum?
Ne alaka?
Yataktan çık.
Ayda kesin yaratıklardan dolayı ha.
Ananı satayım, ananı satayım.
Oğlum bu daha da sinirlendi ha.
Geç geç geç.
Bu daha da sinirlendi, ben sana diyeyim. Sana taş var mı? Oo.
Ananı satayım nasıl?
Kanka biz bundan nasıl kurtulacağız ya? Sabaha bekleyeceğiz galiba.
Vuramıyoruz.
Lan ne oluyor? Ağzına tüküreyim. Öleceğim bak, öleceğim, çok vuruyor.
Patatesleri alamadın mı oğlum sen?
Aldım hepsi bende de yer altına gidiyorum kanka ben. Yoksa bu bizi burada rahat öldürür.
Gir.
Ben sana diyeyim.
Şerefsiz.
Evin içine girdi. Nasıl çıkacağız şimdi biz buradan?
Al. Oğlum ben suyun içine düştüm.
Yaşıyor mu sen onu söyle.
Ben bunu kaçırıyorum buradan Sezer o zaman.
Kanka iki tane yaratık var. Kanka birisi karşımda böyle, nasıl diyeyim sana? Kırmızı partiküller çıkartıyor. Ha, bunlar iskeletmiş, tamam. Kanka vallahi ben tekim.
Ağzımız
Kanka bunlar çok güçlü. Kanka iskeletlere bir şey olmuş, haberin olsun.
ne olmuş lan?
Kanlı ayın etkisinden dolayı.
Ama
Aa yavaşlık verdi bana.
düzeldi şu an gibi ama.
Kanka bana yavaşlık verdi iskelet vurunca. 20 saniyem var.
Oo.
Bakayım sabah oldu mu hala? Yok.
Sen neredesin?
Kanka ben evdeyim ya. Şu an yanındaki evdeyim şu an. Kanka öleceğim gibi galiba. Gel lan gel gel. Gel lan gel. Of kıl payı var ya. Burayı niye açtın oğlum? Burayı niye açtın? Ya İsmail.
Allah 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 Allah.
Abi bu ne oğlum?
Aa, yaratık tarafı. <laughs>
Ya ben balta yapıyorum. Ben bunu öldüreceğim bu yaratığı.
Kanka çok anasını
Havaya ne? Havaya deli havaya mi aldı?
Aa, Avera tarafından Avera'ymış lan adı. Bak gene öldüm. Oğlum manyak psikopat bizi bırakmıyor ki.
Nasıl yapacağız oğlum?
Vallahi kanka bilmiyorum var ya, bu bizi saldırıyor. Biz en iyisi tüyelim, bu köyü terk edelim. Bu bizim başımıza musallat oldu.
Cin gibi.
Abi. Vurduğumuz zaman daha şey oluyor.
O zaman alıyoruz eşyaları gidiyoruz.
Daha ilk gece, ikinci geceyi atlatamadık.
Köyü terk ediyor. Atladı ama. Ya demir golem olsa
Kanka sen koş. Kanka sen koş. Koş, seni takip edeceğim. Koş. Ananı satayım, ölüyorum.
dur dur.
Nereye gidiyoruz? Koş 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 koş.
Gel, gel takip et gel.
Gel arkandayım. Boş ver köyümü. Biz buradan tüyelim. Güvenli bir yere geçtikten sonra da videonun sonuna gelelim. Kapını şey yapalım, gel.
Gel yapalım. Gel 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 gel.
Ananı satayım, çukura düştüm.
Daha güvenlidir, daha güvenlidir. Evet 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 evet.
Aa! Neredesin? Gel gel. Bas bas bas.
Kurtardık kendimizi. Bak onları orada hapis ettim bak.
Tamam tamam. Ben niye koşamıyorum ya?
Geç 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 geç
Kanka bana yavaşlık ver.
şu mağaraya gel. Gel şu mağaraya gel.
Gel.
Gel şu mağaraya gel.
Feneri yaktım kanka, sen kas.
Dur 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 dur.
Lan ne oldu bana? Ben niye hasar yedim?
Gel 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 gel. Lan.
Oğlum bir yerden kurtulalım diye bir yere girdik anasını satayım. Neyse. O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın.
Gel. Neyse.
Burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bakalım ikinci bölümde kankimle başımıza neler gelecek. Burada vallahi bayağı bir şey yaşadık kanka, ben sana diyeyim. Bu bölümde. Yani kasılamadık adam akıllı.
Ya, bayağı bir şey. Allah
Bu oyuna yani nereden baksan bir 3-4 yaratıkla kapışmışızdır aşağı yukarı.
aynen öyle.
O zaman kanka bir şey diyor musun? Ben videoyu kapatıyorum burada. İkinci bölümde devam edelim.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın.
Bu kadarsa o zaman ben kapatıyorum. Yarın akşam tekrardan bu saatlerde kanala video gelecektir.